Kırtasiye ürünleri satıyoruz. Çantanın içerisinde defter, kalem, silgi gibi ürünler oluyor. Bunu sistemde nasıl takip edebiliriz? GirusTİCARİ sisteminde bu şekilde yürütülen bir süreç var ise stok kit dediğimiz e, kit ekranından işlem sağlanabilir. Öncelikle bu kitin oluşturulması gerekir. Kit için bir stok kaydı oluşturmanız gerekir. Bu nasıl oluşturulur? Örnek bir kit stoğu üzerinden gösterelim. Çanta stoğumu açtım. İçerisinde kit detaylarını görebiliyorum. Stok kit detaylarına gidiyorum. Defter, kalem, silgi gibi stoklarımı ekledim ve kit hareket e, stok miktar değiştirilebilir parametresini işaretleyip kaydettim. Artık kitim hazır. Ancak kitin içerisinde seçilmiş olan ürünlerden miktarsal olarak düşmesi gerekir. Çünkü bir e, çanta stoğunun içerisine bu ürünleri koyduğunuzda depoda bu ürünler artık olmayacak. Yeni bir stokmuş gibi çanta e, stoğu üretilmiş olacak aslında. Buradaki durum da stok kite tekabül eder. Bu kit içinde bir hareket oluşturmak gerekir. Stok yönetimi, stok kit hareket ekranından bu işlemi sağlayabilirsiniz. Yeni kayıt diyorum. Giren ve çıkan hareket kodlarını seçiyorum. Yine giren ve çıkan depo kodlarını seçiyorum. Stoğumu seçiyorum. Miktar olarak kaç adet bundan üretilecekse yazdıktan sonra detayımda ilgili kit detaylarım otomatik gelmiş olacak. Ben bu kit kaydını kaydettiğimde ilgili stoklardan ekrandaki miktarlar kadar kayıt düşmüş. Yine çanta stoğumda belirtmiş olduğum miktar kadar da e, miktar artışı olacak. Stok kit işlemleri bu şekilde yürütülür. Bir diğer soruya geçiyorum. Faturayı oluşturdum. Gönderirken alıcı e-fatura mükellefidir diye bir uyarı alıyorum. Ancak firma mükellef değil diye biliyorum diye bir soru geldiğinde ilgili faturayı örnek olarak açalım. Hatayı almak adına gönder butonuna tıklıyorum.
Evet, hatayı aldım. Carim e-fatura mükellefiymiş. E-arşiv olarak gönderemezsiniz diye bir uyarı veriyor. Burada şu yapılmalı. Menüden İrsaliye fatura yönetimi, e-fatura arşiv fatura, e-mükellef güncelleme ekranından cari kartlarınızın mükellef durumları değiştiği durumlarda e-fatura mükellef güncellemesi yapılmalıdır. Bunu ara ara öneriyoruz çünkü carinin mükellef bilgileri değişmiş olabilir. Fatura işlemleri ekranına otomatik yansımayacağından buradan manuel mükellef güncelleme işlemi yapılır. Bu işlem yapıldıktan sonra buradaki durum değişmeyecektir. Bu fatura kopya denilir. Kopya denildikten sonra e-arşiv belge numaratörü geriye alınarak ilgili fatura silinir. Yeni bir fatura oluşturacağımızdan dolayı tekrar cariyi seçtiğimde artık e-fatura olarak belge tipinin geldiğini görüntüleyebilirsiniz. Bir diğer soruya geçiyorum. Arkadaşım kendisine menü tanımlamış. Bu menüyü kendi kullanıcıma nasıl taşıyabilirim? GirusTİCARİ sisteminde ilgili kullanıcılar kendilerine menü oluşturduklarında bir diğer kullanıcı bu menüyü kendisine kopyalayamaz. Herkesin kendisine hastır bu menü. O sebepten dolayı bu sorunun yanıtı da arkadaşımın menüsünü kendi menüme kopyalayamayacağım olarak e, belirtilmelidir. Bir diğer soruya geçiyorum. Fiili olarak birinci ayın altısı iki bin yirmi beş tarihli bir ihracat faturamı göndermiş bulunmaktayım. İlgili tarihteki kur ile düzeltmem gerekiyor. Ne yapabilirim? Bu işlem GirusTİCARİ iş, işlemleri ekranında intaç olarak geçer. İlgili bir örnek fatura üzerinden ilerleyelim. Fatura tarihim bir bir iki bin yirmi beş. Fatura kaynak bilgilerine gidiyorum. İntaç işlemleri dosya üzerinden gerçekleştirilir. Dosyayı düzelt ile açıp ilgili fiili ihraç tarihi alanından ihraç tarihi girilir. Sonrasında kaydet işleminden hemen sonra boş bir alanda sağ klik fiili ihraç işlemleri ekranı açılır. Fatura entegrasyonu fiili ihraç tarihi, faturaların tekrar entegrasyonunu kur denilerek fiili ihraç tarihindeki kur ile fatura bilgilerini revize etmiş olacak sistem. Hemen fatura üzerinde hızlı bir şekilde gösterelim.
Faturanızın beyanname yani muhasebe bağlantısı artık sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi beş tarihi olarak güncellenmiş olacaktır. Bir diğer soruma geçiyorum. Bir depomu negatifte kullanmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bu işlem GirusTİCARİ ekranında stok yönetimi, sabit tanımlar, depo tanım, ara dediğinizde tanımlı olan depoya düzelt ile giriş yapmanız, sonrasında negatif stok kullanımına izin ver butonuyla kaydetmeniz yeterli olacaktır. Bir diğer soruya geçiyorum. Alacak ve borç tutarı birbirine eşit olmak zorundadır uyarısı alıyorum. Ne yapabilirim? Eğer sistemde resmi muhasebe takibi yapılıyor ise firmaya borç ve alacak tutarının eşit olacak şekilde girilmesi gerektiği bilgisi verilir. Eğer firma resmi muhasebe takibi yapmıyor ve buna rağmen bu hatayı alıyor ise, örneğin finans fiş işlemleri ekranından bir kasa tahsil işlemi yapalım. Kaydettiğimde ilgili hatayı alıyorum. Dediğim gibi e, ilgili firma resmi muhasebe takibi yapmıyor ise fiş tipi arkasına gidilir. Düzelt ile açılır. Muhasebeye kayıt atmasın parametresi işaretlenir. Kaydedildikten sonra tekrar seçilir ve kayıt işlemi hatasız bir şekilde gerçekleştirilir. Bir diğer soruma geçiyorum. GirusTİCARİ'ye giriş yapamıyorum. Giriş bilgilerimi hatalı olduğunu söylüyor. Ne yapabilirim? Örnek olacaksa giriş yaparken hatayı aldığımızı düşünelim. Şifremi unuttum diyerek firma yeni bir şifre alımına yönlendirilmelidir. Kullanıcı adı ve kullanıcıya ait e-posta bilgisi girildiğinde gönder dediğinizde ilgili mail adresine şifre sıfırlama maili gidecektir. Firma bu şekilde giriş bilgilerini güncelleyebilir. Bir diğer soruya geçiyorum. Giriş yaparken girilen belge tarihi firma çalışma dönem aralığı dışındadır uyarısı alıyorum. Ne yapmalıyım? Eğer firma dönem çalışma aralığında bir belge giriliyor ol-, olacaksa genel sistem tanımları, genel tanımlar, firma tanım ekranında Düzeltili açıyorum. Parametre sekmesinde çalışma dönem başlangıç ve bitiş tarih aralığı e, alanı mevcut. İlgili belge tarihi hangi tarihi kapsıyor ise başlangıç ve bitiş tarihi arasında olmalıdır. Buradan belge tarihi için çalışma dönem aralığı düzeltilebilir ve kaydedilebilir. Bir diğer soruya geçiyorum. Satın alma siparişi oluşturdum. İthalat dosya oluşturma ekranında siparişim gelmiyor. Örnek bir sipariş üzerinden ilerleyelim. Siparişimi oluşturdum. İthalat dosya oluşturma ekranına gelmiyor. Bunun sebebi şudur. İlgili sipariş hareket kodu yurt dışı kaynaklı olmalıdır. Eğer direkt bir satın alma siparişi yapıyorsanız dosya oluşturma ekranına gelmeyecektir. Düzeltili açıyorum. İthalat siparişi olarak hareket kodumu seçiyorum. Artık ilgili siparişim ithalat e, dosya oluşturma ekranına gelecektir. Hemen kontrol edelim. Siparişimin geldiğini bu şekilde teyit edebilirim. Bir diğer soruya geçiyorum. İade faturası keseceğim ancak senaryosu ticari olsun istiyorum. Ee, burada temel yazıyor. Sebebi nedir? İade fatura süreçlerinde ticari senaryolu fatura mevzuat gereği kullanılamaz. Bu sebepten sistemde faturayı siz e, ticari olarak değiştirseniz dahi otomatik olarak temele dönecektir. Örnek bir fatura üzerinden hemen gösterim sağlıyorum. Faturanın senaryosunu düzeltile girdim. Fatura senaryo alanından ticariyi seçiyorum ve kaydediyorum. Fatura tipim iade. Kaydettikten sonra tekrar e-belge bilgilerine geliyorum. Temel olarak düzeldiğini görüyorum. Sistem buna izin vermeyecektir. Mevzuat gereği iade faturaların fatura senaryosu temel senaryolu olmalıdır. Ee, dördüncü bölümde de on soruluk soru ve cevaplarımız bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.